Hacı Baba'nın çiftliğinden sofraya formatıyla birbirinden özel lezzetler Kahramanmaraş'ın asırlık kervanında, lezzet kervanında. Şöyle kameraman arkadaşımdan rica edeyim. Yoğurt, beraberinde tereyağı, yumurta e, ve birbirinden farklı lezzetler olan peynir çeşitleri. Burada yine doğal ekmekler özel. E, burada yine Hacı Baba'nın çiftliğinden reçeller, yine zeytinyağı görüyorum. E, yine çörek otu yağı, susam yağı. Hemen burada da ne var? Ee, zannediyorum kahve, doğru mu? Burada da Hacı Baba'nın çiftliğinden e, birbirinden özel lezzetler. Tabii en özeli de Kahramanmaraş'ın artık tescilli lezzeti. Hemen şöyle göstereyim. Fıstığımız. Bu da yine kervan şubelerinde sizlerin damak tadına hitap etmiş oluyor.
Kristal şubemizde Binevler'de sizlerle beraber çok güzel bir çalışma yaptık. Yani bizim markamız Hacı Baba'nın Çiftliği biliyorsunuz. Burada e, günlük çıkan taze sütlerden ürettiğimiz e, soframızdaki bütün hepsini biz oradan temin ediyoruz. Peynirinden, yoğurdundan, e, yumurtasından, yani çok burada e, zeytinyağından işte bütün çeşitlerimizin hepsi burada şu anda. İnsan sağlığı her şeyden kıymetlidir, önemlidir, değerlidir. Biz kesinlikle Kervan Lezzet Grubu olarak müşterilerimize e, yemediğimiz hiçbir ürünü tavsiye etmiyoruz. Masaya da serviste sunmuyoruz. Yani bu bizim bir numaralı kriterlerimizden biridir. Buna çok dikkat ediyoruz. Gün geçtikçe biliyorsunuz hep doğal ürünlere her şekilde ilgi artıyor.
İlgi artıyor.
Biz de tabii bunu takip ederek, bunun üzerinde Ar-Ge çalışması yaparak bir şekilde bütün şubelerimizde bu ürünlerimizi ne yapıyoruz? Raflarda yerini aldı şu anda. Müşterilerimiz gerçekten kervanı biliyorsunuz çok iyi bir şekilde tercih ediyorlar. Biz de halkımıza halkımıza güzel hizmetler verebilmek için, bu doğal ürünleri sunabilmek için e, gerçekten gecemizi gündüzümüze katıyoruz. Çünkü e, Kahramanmaraşlı halkımız bizim için çok kıymetli, çok önemlidir. Halkımıza daha güzel hizmetler verebilmek için, daha güzel kaliteli ürünler sunabilmek için sürekli Ar-Ge çalışması yapıyoruz. Şu anda e, kervan olarak kendi reçelimizi üretiyoruz. Bu çok büyük bir şeydir, başarıdır bu aslında.
Yine yoğurt.
Yoğurt olsun, peynir olsun. Bunun dışında tüm tatlı çeşitlerini özellikle kendi yağımızı kendimiz üretiyoruz. Bizim kriterlerimizde yemediğimizi kesinlikle müşteriye sormuyoruz. Bu çok önemlidir. Yani müşteri, müşterinin bizim yanımızda çok büyük değeri vardır, kıymeti vardır, önemi vardır.
Halkımız kervanı çok seviyor. Biz de kervan ailesi olarak halkımızı çok seviyoruz. Halkımıza değer veriyoruz. Biz sadece bu ürünleri Kahramanmaraş'ta satmıyoruz. Türkiye geneli yine aynı bir şekilde bu ürettiğimiz ürünleri Türkiye'nin her bölgesine gönderiyoruz. Kervanların istediği bir sipariş servisimiz var. Bunu da halkımıza buradan söylemek istiyorum. Halkımız istesin, biz buradan Türkiye'nin her bölgesine, yetmedi dünyanın her tarafına biz buradan bu ürünlerimizi sevk ediyoruz. Çünkü sadece Kahramanmaraş olarak düşünmedik, Türkiye olarak düşündük. Bu çıkan ürünlerimiz yüzde yüz doğal ürünlerimiz. Halkımıza inşallah bu ürünlerimizi Kahramanmaraş'ta tattırdık. Türkiye genelinde de çok bölgede tattırıyoruz. Ama Türkiye'nin her bölgesinde inşallah yakın zamanda bu ürünlerimizi sevk etmiş olacağız.